Değil mi? Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Biz
Çok da şey yapma.
kapatayım mı?
Yok kapatma da yani böyle göz.
Sessiz anlatayım. Ha, kimi gördün? Siz düğünden geliyorsunuz ya. Oha, bir dur, ben burada bir şey anlatıyorum. Hemen aşık olmuş.
Sen de niye her şeyden korkuyorsun kanka ya bir şey olsun.
Arkadaşlar Galya'daydık, tamam mı? Biz böyle vlog çektik ya. Siz niye bekliyorsunuz?
Oturmaya yer yok.
Yalamanızı alıp gidin. <laughs>
Güzel, sonunda komik bir an oldu yani.
Ha, Galya'ya tam bekle. Miraç götünü kaldırıp koşana kadar. Topuklusu ver kızı.
Ben en büyüğüm.
O üçünün arasında.
Aynen. Aynen.
İki kişilik mi masayı bu? Bir dakika arkadaşlar, kapatayım, çok utandım şu an.
Çekim mi yapıyorsunuz? Evet. Çekim yapmak yasak da.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden 26 Haziran 2025 ve <laughs> Ebrar, burayı çok önemli bir kısım.
Bir şeyler deniyor. Şu an
Baştan mı? Herkese merhaba arkadaşlar. İrem'i çekme, ilk sadece beni çek. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün